baktım kendi arabam üzerime geri verir. O ne lan orospunun? <laughs> kuyza kuyza. Allah nasıl kaçar? 7 32 2 44. 1 2 3 4 5'e gel. İki kere sektirip şu kuyruğa bak. Şu kuyruğa atıyorsun. İki kere fulle. Ya çare sitte. Lan içeri gidiyor direkt B'ye gidiyor. B'ye direkt B'ye gidiyor. İki kere. Şimdi <laughs> <laughs> çocuksun başka bir şey <laughs> Ya adam gelmiş ya. <gülüyor> <gülüyor> ya. Uf, <sıvırı. gülüyor> sıkıştır sıkıştır. Ya, Sıkıştır kanka aynen sıkıştır. Dur. Tut onu tut onu. Adam var adam var. bak bıçağı alın. Onun kulağını sivri. Baba bak bıçağı al böyle yap. Hadi hadi. Yapma Ay sağda solda. Ya. 83. Çaka mı bu? Abi. <gülüyor> Ay. Ya, <laughs> öyle film yok. Ay. Oğlum, ya, arkadaşlar bugün valo değil bugün başka oyunlar gireceğiz ya. <laughs> ne olur gel <iki> girelim. <laughs> ne olur yayın bitmedi dedi gel bari girelim ne olur. <gülüyor> <gülüyor> ya başka even, oyunlar even, başka even. oyunlar. Ne yapıyor oğlum evinde kanka o ya? <laughs> oğlum 360 dönüp adamı görüp çekişim lan ne oluyor bana ne oluyor? <laughs> Noluyo? Bela işte bebeğim! Bela! Bana <laughs> <laughs> 两人。喂。哇 <ğim>、yes.！哇！哇！One enemy remains. Trust my instincts.

Sen sen. Burada ses var, burada ses var. Bela işte bebeğim, bela! Dönüyor ya. Sen kimsin oğlum? Kanka üç. İyi günler amcacığım. <laughs> ya, ya bu ya Arkasın Sakin şu bir Şu iki <laughs> Üç, şu dört, şu beş, olur mu olur? Ayıp değil mi lan? Atlayayım mı lan chat? Atlayayım mı? Ayıp değil mi lan? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> bak havamı izle kanka havamı izle Öldü havamı izle. Güz, güz, Bak tam, tam burada patlayacak şey bak Tam burada tam burada izle izle <gülüyor> <gülüyor>

Lan <laughs> Nerede? Siteye gitti. gitti. Tamam, ben Nerede? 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 gitti. Evet. Başladınız. Evet. Biz bir Volvuz. Biz bir Valorant. En kötü oyuncularıyız. <gülüyor> Alo. <gülüyor> abi sorayım? vallahi ben Hayır, değilim. Ben yapmadım abi. Ben vurmak çaresiz kaldım. <laughs> Oy! Oy! Oğlum bu keşke şeyi de koysaymışsınız. Eray'la Dodo'yu vurdum ya tık tık diye. One tap one tap. Keşke o da olsaymış he. Aa arkadaşlarıma hava atardım. Academia water Academy. inside. Yeah. What's uh. hey, okay. Oh. oh. Uh. She's like, uh, okay. okay. They know, they know. <laughs> Is that you? Is that you? ki. Böyle kaldı. Tarafa ya Oğlum bu nasıl oluyor? Bazen Fortnite gibi atıyor ya silah. Bak adamda da öyle oldu ha mesela. Gayet güzeldi bence. Emi de tutmuştu yani. Ala böyle böyle gidiyor. Şöyle şöyle oluyor bazen. Nerede? <laughs> Nono Oğlum いの俺こっちにちゃったよ今待って今ので後ろあっちに視線いかない人間いる俺のサービス俺のサービスこれ狙ってんねん、oh! 俺先は今ので左に視線いかない人間いないだろうナサ silahlarla oynuyor mu silahlarla ya? Yakalanacaksın Kemal. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Abi siz yeni geliyor da ondan çok iyi Bu, Bak bunu verse. Bu nereye gitti? Hoş Bak, geldiniz. Bak, bir dakika, abi. abi siz yeni geliyor da. Bak. Ondan çok çok <laughs> <laughs> Bu nereye gitti? Bu nereye gitti bu? Allah kahretsin.